Herkese selam arkadaşlar. Böyle başlangıç yapamadım daha demin, kusura bakmayın. Devam edelim. Burada kalmıştık. Ibır zıbırla devam ediyoruz. Tuvalet, tuvalet, tuvaletti. Gel bakayım. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Bunları tuvalete koyuyorum. Aa! Havlu giydi. Havlu giydi kız. Ya annesi giydi şimdi de. Arkadaşlar benim havludan çektiğim nedir? Aa.
Su kalkmıyor.
Ibır zıbır. Şu anda ıbır zıbır dolma riski
Ama döküyoruz. Çünkü işin karıştı.
Arkadaşlar ıbır zıbırım dolmak üzere.
Su oldu ya.
Ya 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 ya. Bunun içinden ben zaten arkadaşlar sulu boyaları alıyorum. Bunlar benim umurumda değiller. Sanki yiyebiliyorlar. Ay çok gittim. Lan paketledim kocaman kutuyu. Neyse. Mutfak. Bu ne ya? Ay. Annesini. Ya onu ona koyarsam alamaz ki daha bir şey. A artıyı da F'yi de alacağım. What the hell? Erkekler izlemiyorum ya. Bu kız videosu erkekler. Onu da alıyorum. Şöyle. Ivır zıvırı gerek yok. Bunlar çocuk için. Aha da.
Böyle.
No, normal hamilelik şey de alacağım. Bavul. Bavulu nereye koyacağım? Buraya gitsin. Şuradan mutfak hangisi? Şu kaşıkları falan alacağım. Bu kıyafet ama şöyle bir tavuk şey gibi gözükür bu arada. Öyle yapanlar var ya arkadaşlar, onları düşün.
Erkek yok evde şu anlık ama alacağım. Bak sırf seninki misafirler gelir diye aldım bunu. Ibır zıbır nerede lan? Arkadaşlar benim işimi acil bitirmem lazım. Çünkü şu anda kafayı yemeye başladım.
Neden?
Bilmiyorum.
Ay, çok sıcak.
Aa, gelin buraya bebeler. Bunları buraya koyacağım. Aa, flamingo alıyorum. Arkadaşlar evde flamingonun ne işi var diye sormayın. Çünkü canım istiyor. Ya
Evet güzel ve de artık.
<laughs> Barak. Oh ne? Ben de ekstra kutu devreye götüreyim. Şu kıyafetleri anne baba diye ayırmam gerekecek. Anne baba dediğim ya anne çocuk diye. Bu almayacağım. Belki erkek olmaz diye almıyorum. Kedi. Kedi. Hepsi. Ben de bunu kutularım, bunları koyarım. Evet arkadaşlar, salaklıklarla dolu bir tane. Oraya mı gitti? Bunu almıyorum. Bu mayoyu alacağım bu sefer. Ne, çocuk için. Şurada duru duru duru. Arkadaşlar ben sığdıramayacağımı düşündüklerimi şimdilik şu valizde toplayacağım. Tamam, zaten çok alacak bir şeyim yok bundan sonrası. Arkadaşlar ben oyunu yüklediğimden beri bunu çalıştırdığımda düzelmiyor arkadaşlar. Normal mi? Bozuk da. Böyle attım, belki düzelir.
Blackpink. Bir nedenini sormayın. Bu üstü çok seviyorum. Aa, bunu da alacağım. Al. Buyur. Aa, maskeler. Ya maskeyi alamıyorum arkadaşlar. Heh, geldi. Aa dur, çay kahve setim. Sadece bunu alacağım. Bir tane şunu alayım. Abla kısar mısın?
Kısık zaten.
Bu kısık olamaz.
Bunun müziğin sesi yüksek.
Kız. Yine ablamın konuşturduğu kişi gelirse diye şöyle bir vazo alıyorum.
Ya niye?
Belki gelir misafirler.
Nasıl misafir?
Al senin için bak, onun için patates böğürtlen tohumu da aldım.
Altı,
Bir tane de pembe tohum aldım. Tohum. Ne, çünkü neden olmasın? Ben bunu almak istiyorum. Bunu da alacağım. Mutfak. Geçin bakalım. Banyo. Ay az kaldı. Mutlu olmaya başladım.
Ne?
Alınacak şeyler azaldı. Benimkinin bir tane mayası kaldı lan yukarıda. Heh. Ya vurma. Heh, benimkinin mayosunu alalım. Şimdi geri inebiliriz arkadaşlar. Durun, bir şey daha gördüm. Bunu. Arkadaşlar daha burayı anca bitiriyorum. İki videoda anca burayı bitiriyorum. Düşünün.
Ne?
İki videoda anca şu postane yerini bitirebiliyorum. Bana ev düzenlemen ne kadar sürüyor demeyin.
2 Saat.
Hayır, çok kısa sürüyor arkadaşlar. Let's go and
Hey, dalga geçme.
Şimdi bunu da paketler buna koyarsak.
Panda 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 panda.
Evet arkadaşlar, buradaki işimiz bitti. Tam olarak çıkan kutu sayısını söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kutu çıktı. Arkadaşlar postanede 2, 3 dolu kutuyla çıktım. Arkadaşlar bir şey değil mi? Ben bir de emin olun ki sadece ilk başladığımda postaneyi topluyorum.
Daha çok yer var.
Diğer yerleri sonradan böyle geze geze alıyorum. Şimdi birazcık gezeceğiz. O yüzden bir tane kutu alacağım. Kutular yeter sanırım. İlk bir şu elimizdeki kutuları düzenleyelim dedim. Al elini. Arkadaşlar ben kedi odasına geçmeye gidiyorum.
Neden?
Ablamın işi bitti, ben kedi odasına geçiyorum.
Yo, daha bitmedi. Burası falan
Az kaldı ama. Evet arkadaşlar geldim. 11 dakika. Çık bakayım. Bu şu kutudan başlayalım arkadaşlar. Bunu nereye koyacağım? Bu da buraya koyalım. Hazır mısınız? Başlıyorum. Burayı net bayağı bir hızlan. 2x falan. Zaten direkt bütün videolar arkadaşlar 2x hızlı olacak. O zaman başlayalım. Şu telefonu. Arkadaşlar ben burada konuşmayayım. Müzik ekleyebilirsem eklerim. Bu ne? Arkadaşlar sizin için hızlı yapmaya çalışıyorum. Ben böyle uzun uzun bunları düzenli düzenli çekerim.
Ay. Kapa şunu. Ben onların içine diziyordum, şimdi dizmeyeyim bari. İnşallah düzenli yaparım ya. Bu sefer çok dağınık bir şey olmasını istemiyorum. Yani dağınık derken arkadaşlar şurayı düzenlemek istemiyorum. Dolaba. Bunu ne ara aldım ben? F ve A notları. Hırkayı alalım. Şu F ile A notlarını buraya koyacağız. Heh. Şu A, dişinin çantası. Kırr dişinin çantası. Bunun için düzenli oldu. Dolap bomboş. Çünkü neden olmasın? Dolap bomboş. Şükriye ablam çıktıysa onu buraya davet edip. Arkadaşlar dur. Şükriye abla. Şükriye abla. İşin bittiyse kedinin odasına gelirsin. Gel işte. Neyse arkadaşlar devam edelim. Acil devam etmeliyiz. Çünkü 13 dakika olmuş. Gördüğünüz gibi birkaç dakikada ben ancak bu odayı arkadaşlar düzeltebiliyorum. Bu bir de tam bitmemiş hali buranın. Evet arkadaşlar bu kutudan bu kadar şey çıktı. Şuraya mı koysak? Neyse.
Ne yaptın kapıyı?
Kedi gelmesin diye. Şu anlık bir kutuyu arkadaşlar düzenledim. Bir kutudan her şeyi çıkardım abla, gel yanıma. Şimdi bu hangi kutu mesela? Bu ıbır zıbır veya boştanlar kutusu.
Ben gelip de ne yapacağım burada?
Hiç benim yanımda duracak.
Neden?
Duracak. Bunu kardeşi için aldım. Ama kim bilir nereye sıkıştıracağım şimdi. Çık. Çık. Bunu böyle koyacağım.
Orta yerde eşya duruyor.
Durur. Çünkü bu benim evim. Bunun içinde de eşya var. Durun lan. Evet arkadaşlar. Çocuk odası. Çocuk için. Ya açma bir şey, açma açma. Arkadaşlar sağlıklı kalın, mutlu kalın.